Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Davut. Bugün sizinle beraber Logitech G300S mouse ve mousepad'ini inceleyeceğiz.
Я притаю дыхание, снова строю мысли. Борода густая, я сам душою чистый. Расписал блокнот и собранный рюкзак. Моя дорога, красно-желтый флаг. По пути встречаю многих цыган.
Öncelikle kutu tasarımından başlayalım. Kutu tasarımında Logitech'in her zamanki olduğu gibi siyah ve mavi renkleri baskın bir şekilde böyle küçük, ince bir kutu tasarlamışlar. Ben burasını biraz örseledim. Daha önce açtığım için. Kullanıyorum ben bunu bu arada bir aydır falan. Bu yani öneri videosu gibi bir şey olacak. Öneriyor muyum, önermiyor muyum ona göreceğiz. Arkasında bir resmini koymuşlar. Altında da bir şey yok. Sistem gereksinimleri falan yazmışlar. Açalım hemen kutumuzu. Kutumuzu açtığımız anda karşımıza hemen 40'a 30 çaplarındaki, ebatlarındaki mousepad'imiz geliyor. Mousepad'imiz mouse'umuza gayet uyumlu. Yani kaydırması olsun, şey olsun. Burada bir Logitech logomuz var. Bunu hemen atalım kenara. Sonra içerisinde aldığınız firmanın şeyi, bu önemli değil. Herkese çıkmaz. Hemen karşımıza bir etiket geldi. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Her türlü etiketi koymuşlar. Buraya da ben bir tanesini daha önceden yapıştırmıştım. İşte Keep Calm and Game On falan. Bunu da atalım kenara. Bir tane böyle ne olduğunu anlamadığım bir şekilde artık mantar pano mu olur bu? Bardak altı mı olur? Şöyle koyup bardağınızı koymak için bir şeyler mi olur? Asar mısınız duvara? Bilmiyorum. Bu da çıktı. Ve asıl konu çıkıyor hemen karşımıza. Mouse'umuz. Mouse'umuz da böyle bir kutuda geliyor. Kullanma kılavuzu arkasına yapıştırılmış. Önüne böyle fişek gibi bir resim koymuşlar. Bunu da şöyle koyalım, atmayalım. Aman. Sonra burada hiç gene ilk defa gördüm, bakmadım. Bir şeyler çıktı. Neymiş bu? Kullanma kılavuzu, garanti gibi bir şey olması lazım. Aynen. Güvenlik bilmem bir şey diyor. Kutumuz bu şekilde. İçi de şöyle. Görebiliyor musunuz? Göremiyor musunuz? Bilmiyorum ama. Bu şekilde de. Şimdi dilerseniz mousepad'imizi ve mouse'umuzu kuralım. Hafif özelliklerinden bahsedelim size. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika, bunu açmadık lan. Açalım hemen. Şuradan çekiyoruz. Açıyoruz. Şöyle bir manzara çıkıyor karşımıza. Çekiyoruz. Mouse'umuz elimizde şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun içerisinden de ne olduğunu anlamadığım bir şey daha çıkıyor. İlk aldığımda da anlamamıştım. Hala anlamamaya devam ediyorum.
Bir adet de içerisinden böyle Logitech, artık Portekizce mi bir şeyce mi başka bir dil olan kitapçık çıkıyor. Atıyoruz kenara bunları artık. Mouse'umuzu şöyle bir çıkartalım. Evet, mouse'un öncelikle küçük olduğunu söylemişlerdi. Ben almadan önce bayağı bir tereddüt ettim açıkçası. Boyutlarını bir test edelim. Küçük mü, büyük mü? Şöyle göstereyim. Benim fırıncı küreği diyebileceğimiz el gibi bir elim var. Bir boyut küçük olan versiyonu, kalın versiyonu. Ben bu mouse'u şu şekilde gördüğünüz gibi gayet yani mükemmel bir şekilde kavrayıp şöyle oynayabiliyorum. Yani böyle palmiye malmiye diyorlar ya, yalan. Tutamıyorum yani. Palmiye tutuşunda ben tutamıyorum normalde. Şu tutuşta gayet mükemmel, stabil bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum CSGO'da. Diğer normal boyutlarda bir mouse'um daha var benim, kablosuz, değiştirmeden önceki. Onu da size nasıl gösterebilirim? Nasıl gösterebilirim? Yani şu şekilde göstereyim. Alttaki bizim Logitech G300S'imiz. Üstteki de normal standart boyutlarda bir adet mouse. Bunun da oturuşu güzel. Fakat G300S'te küçük gibi görünmesinin nedeni şu tıklama yerlerindeki aşağı doğru bir bombe var. Aşağı doğru şu şekilde duruyor yani. Şöyle duracağı yerde şu şekilde duruyor. Bu yüzden eli birazcık büküyor ve küçük gibi görünmesini sağlıyor. Bence mouse'un boyutları gayet güzel. Mouse'da özellikle çok hoşuma giden bölümlerden göstereyim şöyle size. Şurada bir deri kaplama gibi bir kaplama var. Şu an görüyorsunuz. Petek, bal peteği gibi. Gördüğünüz şu bal peteği gibi olan taraf çok hoş bir tutuş hissi yaratıyor insanda. Sonra üst tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi mat ve parlak taraflar var. Parlak taraflar hiçbir şekilde parmak izi çıkartmıyor arkadaşlar. Mouse'un tasarımı gayet şık ve güzel. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha DPI renklerine geçelim. Altında görün. DPI renklerine geçelim. Renkleri uygulamasından sınırsız olarak ayarlayabiliyorsunuz renklerini. Her türlü renk seçeneği var. Gökkuşağı hariç, yani sürekli geçişli hariç. Onu da programlarla, birkaç programla halledebiliyorsunuz. Geçişleri şu iki tane tuş var. Bunlardan alttakiyle yapıyoruz. Geçişleri, renkler arasında geçiş, yani büyük oranda DPI değişikliklerini buradan yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde değişiyor. 3 farklı modu aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ve bu renk değişimlerinin yanı sıra bir de üst tuşumuz var. Bu üst tuşta da size bilgisayarımdan göstereyim isterseniz. Evet, şu an Logitech'in resmi sayfasına indirmiş olduğumuz yazılıma giriş yaptık. Yazılımın arayüzü direkt olarak mouse'umuzun şekli çıkıyor mouse'umuzda, arayüzümüzde. Görmüş olduğunuz gibi dahili bellek ve bilgisayar belleği olarak iki farklı seçenek çıkıyor. Burada dahili bellekten kastımız yani mouse'un içerisinde kendi belleği var. Yapmış olduğunuz ayarları eğer şu konumdaysa bilgisayarınıza, bu konumdaysa mouse'unuza kaydediyor demektir. Ben bilgisayarıma kaydedeceğim şimdilik. Ya da mouse'umda kalsın. Şimdi bu şeyleri, komutları fazla ellemeyin isterseniz. Çünkü bu oyunlarda dış desteğe girebilir. Bu da sizin ban yemenize neden olabilir.
Şimdi ışık ayarlarına geçelim. Mesela bu modu seçtiniz. Sizin normal kullanmak istediğiniz mod hangisi? Mesela ben maviyi seçtim. Ben mavide oynuyorum. Maviye göre siz kendiniz ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Mesela ben bu tarafa ne yapmışım? Buraya kopyala yapıştır tuşlarını almışım. Buraya ileri geri tuşlarını almışım. Belki tabii kendisinin otomatik olarak attığı tuşlar da ben kendim ayar yapmadım şu anda. Almışım yani. Buraya tıklıyorsunuz. Yeni komut ata diyorsunuz. Yeni komut atarken buradan herhangi bir tuşu yazıyorsunuz. Mesela ne diyeyim ben? 9 atadım. Num 9 atadım değil mi? Bu tuşa bastığımda artık klavyemdeki num 9 tuşu yerine geçecek bu tuş. Yani klavyemdeki şu üstteki tuş. Makro atamaları da bu şekilde oluyor. Burada herhangi bir DPI seçeneğinde ışığını değiştirmek içinse mesela ben mavi kullanırken kırmızı olmasını istiyorum. Bunu kırmızı yapıyorum ve direkt otomatikmen kendisi kırmızı oluyor. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer size yararlı olduysa beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz ve bu mouse'la ilgili farklı bir sorularınız varsa bana yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Her türlü hassasiyetle size yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.
За основу взял другой. Переворачивают люди добрые уста. И что бы мы ни делали, все встает на места. Все наши тайны раскрыты уже наверняка. И ты узришь светлые лучи правителя Джа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, неси меня, моя дорога. На-на-на-на-на-на-на. Укажи мне путь к сердцу.